Efendim abi.
Selam.
<coughs> Allah öksürük bulaş. Kesin korona bunlardan biri. Ha burada mısın?
Tabi buradayım.
Kim o öksüren lan? Ben de öksürüyorum onun yüzünden.
Memo öksürüyor.
Ben ben.
Oradan buraya mı bulaştırdın?
Yok bende.
Ne yaptın mübarek?
Ya.
<laughs>
Neresini acıttın? Geri çık.
Herkes hazır mı? üç izleyici diyor.
Şimdi.
Ulan nasıl gireceğiz ya? Neyse direkt ben bağlıyorum ya. Bu videonun adı şey olacak.
Ne?
Bedava Mosin Nagant skin'i. bir.
Ne?
iki. Yüksel yüksel he, yükseltilebilir Mosin Nagant.
Başlık mı arıyorsun?
Yok amma.
Vallahi yanarsak hep beraber yanacağız kardeş. Bu küfürü tek yemeyeceğim yani.
Yanmayalım mı? Ertan.
Senin kafanı s**.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne?
<laughs> Girdin abi o videoya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Seyim, e, benim şey, e, benim girişi.
Ha, video girişi.
Dur bir dakika ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
<laughs>
Kurban olayım video girişi. Kurban olayım video girişi.
Aa,
Yok mu şuraya da onun videosunu koyma?
koydun abi bile.
Hayır da denizimiz yok ki martı besleyelim de biz de öyle adam gibi fenomen olalım. Adamın videolarına bakıyorum hep beş milyon on milyon izlenmiş. Ulan bir tane martıyı alıştırmış.
Abi her denizde yok öyle ya.
Şimdi denizi olmayan şehirde ben martıyı nasıl cama getireceğim?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Oğlum kargayı nasıl getireyim şehrin içine?
Kuru kuzgun. Usta kuzgunum var.
Usta kuzgunun var diyor ya. Abi adam fenomen olmuş. Bir tane martıyı alıştırmış camın önüne. Tamam işte ya böyle böyle bir adaletli dünyaya. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere ekiple beraber, Köh Time'la beraber ne yapacağız? Bedava. Bedava değildi. Neydi lan şey? Valla başlığını da bulamadık da bedava Mosin Nagant bulduk size, onu açacağız. Nereden mi? Aa bu arada ünlem çekiliş yazarsanız yorumlara çekilişe katılabileceğiniz diye burada böyle bir şey kalmış. İnanmayın, fake bunlar, fake. Yok tabi. Bunları yayında yapıyoruz. Canlı yayında akşamları saat yedi sekiz gibi açıyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah geçen videodaki gibi bize geçirmezsiniz.
Bir de şuradan konuşup musun?
Ali Bey, Memo'cum mümkünse Ali'yi bloklarsan sevinirim.
Annem kulakları çınlıyor.
Mümkünse Kaan'cım duyuyorsan Ali bize yanlış bir şey yaptırırsa banla Ali'yi.
Ben, ben burada
Videodan sonra geri, geri alırız.
<laughs> Pislik yapacağım.
Şimdi geçelim bedava Mosin Nagant nasıl alınır? Evet arkadaşlar, Royal Pass'ımızda altı bin iki yüz puan birikmiş. Nereden birikmiş, nasıl birikmiş bilmiyorum. Şuralarda kartlar vardır işte bir iki tane, gidin oradan bakın. Biz burada, aha size bedava Mosin Nagant.
Ha, dolandırıldık.
Oğlum tanesi on, on değil mi?
Usta ilk on sadece herhalde.
Niye böyle katlandı mıydı? yirmi bir, yirmi. <laughs>
Ha, ondan sonra on bir on bir. <laughs> Bu ne usta?
Oğlum dolandırılıyoruz bildiğin.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Neyse abi, kandırsa da kandırılsak da ben alıyorum.
Salim.
Teşekkürler. Yanlış bir şey yapmıyorumdur bakayım.
Çay verir misin?
Yok bu saat çay mı olur ya? Hala çay istiyor ya. Hadi aldık gidiyoruz. Ana daha bunu oynayacağız he.
Usta taktiğimizi biliyorsun.
İki gelince mi şey yapıyorduk?
Aynen öyle.
Tamam.
Şu geçidi aç abi. Ha böyle mi dursun?
Geç. Öyle mi diyorsun? Ha daha çok tıklayacağım.
Dursun dursun.
Alıyorum.
Al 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 al. Tekrar hatırlatma. Eh.
Oyunun sesini biraz açsam mıydık ya?
Eh.
Biraz insanlara duygu sokalım şuradan dur.
Oha, ne diyor?
Emin misin oğlum? Sanki geçi kapatsam mıydı ki?
Usta böyle işimize gelir yani.
Oğlum bak altı altı alıyoruz bak ha.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Emin misin Memo?
Abi bu sefer ilerle ilerle. Bu sefer ilerle. Yeter üç tane.
Abi Ali başladı.
İlerle abi.
<laughs>
<laughs>
Abi bak ilerle. üç gelecek bak ilerle.
Ha iki geldi. Tamam tamam. Şimdi ilerliyorum.
Eh, aynen öyle.
Tamam mı? İlerliyorum.
Ama geçi kapatalım. Geçi kapatalım.
Ha öyle diyor.
Bak şimdi o üçe bak.
üçe üçe baktım kardeşim. Bu Kaan'ın şansına.
Ali abi için.
Bu sırlara karışan Kaan.
Bana bir onlu aç ya.
Bu benim. Şimdiki şey,
Onlu.
Ali daha ne yaptığımızı bilmiyor.
onlu
Chat onlu açın diyor ya.
nasıl gidiyor?
Zaten <laughs>
Gelmezse video biter.
İşte ben.
kendisi video biter. Bastı basayım.
Aç lan onu.
Açtım.
Püh.
Patladı.
O zor.
Bu Ali'nin şansını. Ali ortaya aldım seni ha.
Usta al çekil, al çekil.
Ben yok şimdi alınmaz.
Onun avradını.
Uy. Abi al bırak.
Bu çok iyi.
Al bırak.
Emin misin? Geleyim sona bak.
Al. Al. Abi seksen.
Tekrar dene. Bir kere daha dene. Bir kere daha dene abi.
Abi yapma. Abi yapma.
Son bir bak. Bir kere daha dene.
Gelmen abi.
Kanka her
Gaza gelme.
Olacak. Bu sefer oldu.
türlü kârdayız. Kurban olayım video girişi der gibi konuşmayın.
Bu sefer oldu bak.
<laughs>
Kurban oldum. Gaza gelme.
Kurban olayım ilerle. Kurban olayım ilerle.
Dur abi. Abi.
Neyse aldım kaçtım ya. Geçen Memo'yu dinlemedim.
Heh. Heh.
Geçi açtık.
Heh şöyle ya.
Memo bu taktikte de bilmiyorum ya. Biri el atması el atsın diye bekliyorum ama.
Bunda ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz.
Tamam abi ilerle istiyorsan yani zarara gireceğiz.
Böyle mi zarara gideceğiz?
İlerlersen bir gelirse sıkıntı.
İşte bir gelirse yanacak yani.
Patlayacağız. Al.
Boşuna olacak.
Yani en mantıklısı bu.
Ben de şu anda ben de şu anda seni dinliyorum kardeşim, yani rahat ol. Geçen seni dinlemediğim için kaybettiğimi düşünüyorum.
Oh der.
Ben bir kapatıp
Evet.
Hayatta bazen risk almak iyidir.
açayım.
Kaybettik sayılmayız aslında.
Ya kaç yaşına gelmişim, risk ala ala hayatım. Tövbe yarabbim şimdi. A-
Hadi, hadi bu sözden sonra bir risk almayın hadi. Hadi.
Aldık aldık. Aldık abi.
Almıyorum lan.
<laughs>
Ne demek almıyorum?
İki gelene kadar bekleyeceğim.
Usta bunun geleceği.
İ- İnada bir bak ya. Sen mi inatçısın ben mi?
Gelmez. Gelmez, gelmez, gelmeyecek, gelmeyecek. Oh, oh, oh.
Kanka geçi açtım.
Uy.
<laughs>
Hile hile.
Ne desem tam tersi çıkıyor.
Hile hile kesin hile.
Evet. En cafcaflı bölüme geldik. Evet, kimin şansına? Benim şansıma lan. Kimse taşın altına elini koymadı. Benim şansım da buydu zaten.
<laughs>
Kimin şansına?
Şimdi Ali. Ali Ali.
Benim olsun abi, iki gelecek.
Ah köylü Ali senin olsun.
Lan.
Usta gelmezse video biter.
Banlayın.
Gelmezse video biter.
Bunu gene mikrofonu ka- kapalı olan Katrina için açtım. İki gelirse ekstradan bir şeydi. Geldi.
Bak ikinci kez geliyor bana, görüyor musun?
Usta açıyorsun benim için. İki geliyor.
Gelir tabii, yüzde yüz olunca bütün yüzde yüzleri sana ayırdık ama sen kıymetini bilemedin.
Usta açıyorsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Z üç geleceğini söylüyor.
Yok. <laughs>
Zor.
Zort geliyor. Z değil ki. Kaan istiyor musun bir şeyler? Al sana.
Usta sıkıntı.
Battık arkadaşlar.
Vallahi vallahi yerim onun gibi sıkıntıyı ah.
İki vermezse sıkıntı.
Alayım gideyim mi?
Ver abi gemiyi.
Basıyorum o zaman.
Uğur uğur.
Abi kimse cevap vermiyor ya. Yani şöyle yapasım geldi şu an.
Devam et abi, devam et.
Kimseyi dinlemeden. Hatta geçi kapadım. Ne oldu lan?
Üç geldi.
Vallahi üç geldi. Arkadaşlar kimseyi dinlemeyin bu hayatta.
On lira ver.
Kendinizi dinleyin, gördünüz.
Ben dedim basak diye ben dedim.
La yürü git. Bin oldu, şuna bak. Oha. Ver ver gidiyoruz biz. Biz de bu kadar. Da kıyafeti de alacağız mı bari? Kanka iki versene.
Dört.
Şşt, yakışıklı. Oğlum in- insanoğlu ne kadar doyumsuz ya.
Alamazsın abi sen.
Abi ne yap biliyor musun şimdi?
Dur şurayı bitireyim de.
Bir kere helal abi bence.
Kanka vuramay ki sayı kalmadı.
Dur dur dur. Bas.
Aa iki geldi. Aldım kaçtım.
Al. Üç. Bir daha.
Oha bir diğer iki geldi.
Helal.
Sağ ol kanka, eyvallah. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Teşekkürler, eyvallah.
Bir ay sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kal. Kıyafet güzel miymiş? Ama bırakırız. Ben şunu alayım. Videoyu bitirelim. Öyle mi?
Yani dursun.
O dursun orada da puan verebileceği bir yer yok. Zannetmiyorum. Buna da basabileceğimiz chat bir şey yok. Yani kutuya basmadın diye oradan tepki yağacak biliyorum. Ama yani
Baga, baga gireceği tutar.
evet, baga gireceği tutar. İçindekilerin hepsi var bende. Ben şuradan bedava Mosin Nagant'ı alayım.
Oy.
Bayağı da iyiymiş lan.
Harbiden ha.
Geliştirilebilir. Geliştirilebilir.
Geliştirilebilir Mosin Nagant ha. <clears throat> Full seviye. yüz daha olsaydı şunu şey yapardık ama o yüzü nereden buluruz bilmiyorum. Çok değişik.
Hazır hazır buradayken maskaraya da vurduk mu ya?
Ya da buralar te- He he vurduk. He he vurduk. Ali'yi gerçekten banlayın ama. Kaan müdahale eder misin?
Yok, beğenmedim.
Niye beğenmedin oğlum?
Aa,
Şundan iyi yani. Baksana yükseltilebilir. Bunu açık meydanda göremiyoruz mu? Göremiyoruz.
Yok ya, şaka maka güzel güzel.
yağma sandığı var abi.
Vallahi mı?
<laughs>
Evet, T D M'e Mosin Nagant istiyoruz. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yüzünüzde güzel bir tebessüm bırakabilmişizdir. Videonun başlığından dolayı lütfen bize <laughs> diss atmayın. Bir dahaki videoda <laughs> görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Köh lider olaraktan, karanlık selamlarını sunaraktan sözü diğerlerine bırakıyorum.
Güle. Usta güle güle, ben gidiyorum usta.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Her an selam okunuyor olabilir.
Usta. Allah'a emanet usta.
Kaan da o son konuşan, ilk defa duymuş olabilirsiniz.
Gelmiyor.